كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Aynen şu, şunu da söyleyeyim, ondan sonra bitirelim. Yine bir sürü şey kaldı. Yapacak bir şey yok. Şimdi kardeşlerim, malumun üzere beni az çok tanıyan kardeşler, bizim burada niye sert konuştuğumuzu, niye böyle ters konuştuğumuzu, niye böyle bağıra bağıra konuştuğumuzu az çok biliyorlar. Ama bilmeyen kardeşlerimiz için, şimdi geçen hafta bunu Cübbeli Ahmet Hocam'ın sohbetinde dinledim. Çünkü ben orada bir şey gördüğümü alıp naklediyorum yani, yapacak bir şey yok. Çünkü önemli şeyler. Ben burada diyorum kardeşim, ölüm var, ahiret var, kabir var, azap var, öleceğiz, gideceğiz, ziyan olacağız. Biz toprak olmayacağız. Toprak olmayacağız arkadaş. Sadece hayvanlar toprak olacak. Bak hayvan toprak olacak. Kafirler diyecek ki keşke toprak olaydık. Yani bununla alakalı kendisine İslam tebliğ edilmeyenlerin de toprak olacağına dair İmam-ı Rabbani'nin mektubatında geçer. Bu uzun mevzu, oraya girmeyeceğim. Ya yalvaracaklar, toprak olalım. Kafirler ama olmayacaksın. Müslüman sen de olmayacaksın. Ben diyorum ki kardeşim ölüm var, ahiret var, namaz kıl, yapma, etme. Ya sen de çok bağırıyorsun, sen de her şeye bağırıyorsun. Ya böyle olur mu? Bak o çok tatlı konuşuyor, bu çok şeker konuşuyor, bu kibar konuşuyor. Sen de barzo musun? Barzo musun? Barzoyum kardeşim ama niye? Bak şimdi size bir şey söyleyeceğim. Allah rızası için niye ben böyle size bas bas bağırıyorum? Buradan anlarsanız bu saatten sonra kimse bana artık bu konuda kızmaz diye düşünüyorum. Şimdi bakın. Evet. Bir adam Hasan-ı Basri Hazretlerine geliyor. Bakın kardeşler iyi dinleyin. Diyor ki bu adam Hasan-ı Basri Hazretlerine, biz diyor bazı adamların sohbetine gidiyoruz. Bazı hocaların meclislerine gidiyoruz. Bizi çok korkutuyorlar. Azap, gazap, mizan, cehennem bizim ödümüz kopuyor. Ey Hasan-ı Basri, sen Evliyaullah'ın reisisin. Tabi'nin en hayırlısısın. Bize yol göster diyor. Adam ne diyor? Sen şimdi mesela ne yapıyorsun? Mesela herkesin mesela başka bir hocası oluyor. Ya geçen işte Hüseyin'in sohbete gitti. Bu da anca bağırıyor, esiyor, gülüyor. Serseri midir? Her şeye bağırıyor diyor adam. Var kardeşim var. Ya bu adam da her şeye bağırıyor. Bu anca işini bağırarak çözüyor. Anladın mı? İşi gücü bağırmak. Karşında bulmuş çoluğu çocuğu diyor. Çoluğu hepsi koca adamlar yani. Ama bak niye bağırıyorum? Şimdi Hasan-ı Basri ne diyor? İyi dinleyin. Allah rızası için. Hasan-ı Basri Hazretleri şöyle buyuruyor. Vallahi ebedi cennete girip de sonsuz güvence ve emniyete kavuşuncaya kadar seni korkutan insanlarla arkadaşlık etmen, Şu anda sana Allah affeder, korkma, tövbe edersin, bir şey olmaz diyerek sana güvence verip de seni en sonunda en büyük korku olan cehenneme atanlarla beraber olmandan daha hayırlıdır. Anladınız mı niye bağırıyorum ben burada deli dana gibi? He? Arkadaş bağırmak lazım, adamın kafaya girmiyor. Anlamıyorlar. Vallahi anlamıyor bizim millet ya. Bizim millet kibarlıktan anlamıyor. Anca bağırınca adamın kafaya giriyor. Hocam Allah razı olsun. Sen de bağırınca diyor kafama sanki diyor çivi çakıyorlar. Niye? Bak bugün artık böyle şeylerden o kadar uzaklaştık ki İslam'dan, dinden, ehl-i sünnetten, Kur'an'dan sokaklar yoldan çıktı, hepiniz biliyorsunuz. Sokakta bugün takkeli, cübbeli, sarıklı görünce herkes böyle uuu, böyle yapıyor. Sanki keşif, evliya Allah geçiyor. Lan ne var takkeli, cübbeli adam geçiyor? Ne var bunda yani? Çok acayip bir şey. Herkes böyle bakıyor ya. Herkes böyle bakıyor. Ya dün akşam bir mekana gittik, görmüşsünüz, resim paylaştık. Elhamdülillah herkes cübbe sarık, tam teşkilat. Abi kapıda elli yüz kişi var, herkes bize böyle bakıyor. Ne diyeyim sana şimdi? Ne bakıyorsun kardeşim? İlk defa mı insan? Ya insanız kardeşim, ne bakıyorsun? Ama gerçekten böyle. Gerçekten bak bu halde öyle bir baktılar ki dedim herhalde bizi parçalayacaklar burada. <laughs> Vallahi arkadaşlar vaziyet alın, burası karışacak. Mevzu çıkacak. Niye insanlar görmüyor? Niye? <laughs> Ya gülmeyin, ne gülüyorsunuz ya? Ama gerçekten öyle. İnsanlar cübbeli, takkeli, sarıklı görmüyor, unutmuşlar. Görünce de böyle bakıyorlar. Oo Allah Allah, geçen hafta bak biz buradan çıktık. Şu tarafa doğru dedik bir yürüyelim dedik. Herkes bize kilitlendi. Herkes böyle. Herkes bize kilitlendi ya. Bak abartmıyorum size ya. Ya ne yaptık biz size? Aa Müslümanlar geçiyor. Aa Müslümanlar. Bu bak bu, bu moddaydık. Geçen hafta bu moddaydık. Aa Müslümanlar geçiyor. Bak. Heh bak. Adam arabadan kalkıyor. Ne oluyor lan? <laughs> Baba Doğan'ın kapıyı açıyor. Doğan. <laughs> Neyse. Tövbe estağfurullah. Ya niye bak sert giriyorduk. Niye bizi yumuşattınız burada ya? Neyse arkadaşlar ben korkuturum abi. Kimse kusura bakmasın. Ben bağırırım. Niye? Sen cehennemi bil ki, kabri bil ki ona göre hazırlık yap. Ben sana burada Allah affeder be kardeşim. Allah Rahmandır, Allah Rahim'dir, Allah Allah affeder. Rahmeti gazabını geçmiş ama ben sana Allah affeder deyince de sen burada bir gevşersen kardeşim nasıl Allah affeder? ellide tövbe ederiz, altmışta tövbe ederiz. Adam gelmiş seksen yaşında buradan sümüğü akıyor, sümüğünü tutamıyor. Altına yapıyor, altına yapıyor. Bak bak paçadan çıkıyor. Allah affeder diyor, daha tövbe ederiz diyor. Ya ölmüşsün sen ya. Lan bir gözünde toprağa bakıyor, ayağında toprağa bakıyor. Sen zebaneler kapıda bekliyor seni. Ama yok tövbe ederiz. Bak bu kafa işte bizi maalesef helak eder. Etrafınızda varsa bağırın kardeşim, sesiniz çıksın. Bak bağırın. Tanıdığınızı ama. Tanımazsa bağırmayın, mevzu çıkar sonra. Oluyor maalesef oluyor. Vallahi bizim millet vaaz verene de kızıyorlar yani.
Burada korkmazsan mahşerde korkuturlar adamı. Mahşer elli bin sene arkadaşım. elli bin sene mahşer, kurtuluş yok, hesap veremezsin. Allah Celle Celaluhu'nun karşısına çıkamazsın, yüzün olmaz. Bak bir adam içki içerken ölürse o mahşere sarhoş dirilecek. Ve Allah Celle Celaluhu herkes aracısız görüşecek mahşerde. Direkt Allah Celle Celaluhu muhatapsın. Sen sarhoş olarak ölürsen Allah Celle Celaluhu sarhoş muhatap olacaksın. Hadi bakalım. Yerin dibine gireceksin ama girecek yer bulamayacaksın. Zina ederken ölen adam Allah Celle Celaluhu karşısında cünüp çıkacaksın. He? Nasıl yüzle çıkacaksın? Kumar oynarken öldün. Allah Celle Celaluhu karşısına haram işlemiş, günaha girmiş, isyan etmiş bir şekilde Allah Celle Celaluhu hesap vereceksin. Ver bakayım hesap verebiliyor musun? Veremeyeceksin. Veremeyeceğin hesabı da kardeşim o yemeği yemeyeceksin. Öyle. Ha, lokantaya git o zaman. Ne var? Onu getir, bonfile getir, büfte getir, ye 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 ye. Hesap para yok. Gel bakayım arkaya. <laughs> Gel babacığım. Gel. Gel oradan Haydar'ı getir diyor baba. Al sana hesap. Ama dünyadaki hesapta dayak yersin, şu olursun. Ahirette yok. Bu hesabı burada düzgün tutacaksın. Çetelek tutacaksın. İş yerinde geldisini gittini yok. Kur'an'a şey yapmıyor. Bunu hesaplıyor, bunu hesaplıyor. Geldisi gittisi, elektriği, suyu, doğalgazı, elemanın maaşı, elemanın sigortası. Oradan bak sen bak. Elemanın sigortasına kadar her şeyi hesaplıyorsun ama iş mahşere gelince abi, ahirete gelince abi defter böyle. Bak ahiret defteri böyle abi. Bu. Hesap kitap açısından. Hani ya şunu şöyle hesaplasak bu kadar sevap var. Buradan burayı işte oradan hesaplasak oradan işte pi sayısı, Q sayısı hesaplayacaksın, mahşere sıfır. Ama bakıyorsun dünyalık böyle dolu, silme. Niye? Dünyalık işler abi. Herkesin derdi dünya. Ev, araba, iş, karı, çoluk, çocuk bu. Karı memnun olsun, çocuk memnun olsun, patron memnun olsun abi. Tamam be. Arabada da biraz mazot olsun. Hafta sonu abi sahilden doğru bir gezeriz abi. Allah benden razı mı? Ya Allah affeder ya. Değil. Konuyu kapatıyorum. Yoksa buradan sabaha kadar çıkamayacağız. Elhamdülillah. Allah senden razı olsun Tevfik.